Kişisel verilerin korunması ve benzeri gerekçelerle
Bugün Kahramanmaraş'taki avukatlar hukukun üstünlüğünü ve adaletin sağlanmasını kutlamak için özel bir program düzenlediler.
hukukun üstünlüğü ilkesine uygun hareket edilmesini istiyoruz.
5 Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla gerçekleşen etkinlikte avukatlar mesleklerinin önemini vurguladılar ve toplumun hukuki ihtiyaçlarını karşılama konusundaki kararlılıklarını bir kez daha ortaya koydular.
Tabii 6 Şubat 2023 deprem felaketinin sonuçları ağır ve halen devam ediyor maddi manevi sıkıntıları. Az önce kayıplarımızdan bahsettim. Keza 500'ün üzerinde meslektaşımız da ofislerini kaybetti. Ofisleri ya yıkıldı ya ağır hasar aldı. Meslektaşlarımız ekonomik sıkıntıları var.
Kahramanmaraş Baro Başkanı Avukat Muhammet Burak Gül, etkinlik öncesinde yaptığı açıklamada avukatların adaletin sağlanmasında ve hukukun üstünlüğünün korunmasında kilit rol oynadığını vurguladı.
Bugün 5 Nisan Avukatlar Günü. Biz de Kahramanmaraş Barosu olarak 5 Nisan Avukatlar Günü'nü bir dizi programla kutluyoruz. Keza bugün az önce basın mensuplarının da ve meslektaşlarımızın katılımıyla basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Yine az sonra Kahramanmaraş Barosu Hatıra Ormanı'nda baromuz üyesi kaybettiğimiz meslektaşlarımızın anısına, özellikle 6 Şubat deprem felaketi başta olmak üzere ve vatandaşlarımızın anısına fidan dikimi gerçekleştireceğiz. Tabii 5 Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin sorunlarına ilişkin olarak basın açıklamamızda yer verdik. Biz yeni dönemde bu sorunlarımızın azaldığı bir dönem diliyorum. Nihayetinde barolar olarak, Türkiye Barolar Birliği olarak sorunlarımızla ilgili taleplerimizi yetkili makamlara dile getiriyoruz. Bugün de basın açıklamamızda bu taleplerimizi bir kez daha dile getirdik. Ben tüm meslek camiamızın 5 Nisan Avukatlar Günü'nü bir kez daha kutluyorum. Ebediyete irtihal eden meslektaşlarımızı da rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Yargının kurucu unsurları arasında